Keşke ortaya gelseydik de çekseydik. Lan. Ha, pardon, çekiyor muydun lan? Bence tut onu.
Son gördüğünüz insan buydu.
Ne zaman kalkıyor?
Kalkış ne zaman?
Şöyle bizi çeksene üç kişi bir oradan şöyle. Üçümüzü alsana.
Daha çıkacak şimdi.
Manyak, biz yukarıdan çekeriz.
Fotoğraf çekiyorum ha sadece. Kamerayı çekemem, işim var bak, o kadar millete bakıyorum. Al o zaman.
Eyvallah. Sıkı tut oğlum, fırlayacak birden lan.
Fırlasın oğlum ya, Allah Allah.
Fırlayacak birden.
Lan.
Emre bir git ya.
Hazır mısın?
Hadi.
Hazır. Gidiyor.
Ana. Ah.
Boşalıyor değil mi?
<laughs> Ankara. Abi şuna bak, şuna bak.
Oo, bunun inişi nasıl olacak?
Aşağı bakmıyorum.
Bak la, bak la.
Yok, o kadar yüksek değil.
Şuna bak.
Ben uçakta da uçarım oğlum. Bana bir şey olmaz.
Ben uçmadım. <laughs>
Evet.
Oha, millete bak.
Ben bundan daha yüksek bir kalkış yaptık.
İniş, iniş olacak Emre.
Şu an e, yükseklik yüz elli beş feet.
Daha tepene çık.
E, hava sıcaklığı yirmi iki derece.
Oğlum.
Emre elimden uçacak o.
Evet.
Emre bak ani hareket elinden uçacak.
<laughs>
Allah'ım ne kadar güzel ya Rabbim. Maşallah.
Şuna bak, harbiden çok yüksek lan.
Havuza bak, havuzu dışarıyı çek, dışarıyı ha.
Çekiyorum oğlum.
Emre çek de sonra bana da gösterirsin.
Ankara'yı çek.
<laughs>
Aşağıyı çek, aşağıyı.
Çektim la, çok yüksek la.
La ben bakmıyorum aşağıya bak.
Hazır olun. Kilitleri.
Aa, süspansiyonlara bakarak size olacak şeyleri söyleyebilirim.
Emre gidiyoruz ha.
Ha?
Şu an kilitliyiz. Süspansiyon kilitli. E, midemde hafif bir ağrı ve götümde biraz bok var. <laughs> e, sanırım az sonra çükümden de biraz su akışı olacak.
Ben korkuyorum ha.
Buna silik diyoruz artık ne?
Ya çekiyor lan, çekiyor.
Lan bir sikeyim seni de seni de.
Oğlum ya.
Lan ne var? Ne var? Şu an içinde bulunduğum hali biliyor musun da bak? Abi bak.
<laughs> Aşağı baksana oğlum.
Oğlum aşağı.
Çok yüksek.
Hayır hayır. Hayır hayır. Az sonra iniş yapacağız. İniş yaparken ben şu an kahverengi biliyorum. Onu bile görüyorum.
Şu anda sağ.
Allah'ım çok yarabbim. Sarı ya. Arkadaki tabela sarı ya. Onu görüyor olmaktan var ya.
Abi çok yüksek ya, ben bir daha binmeyeceğim abi ya. Vallahi tırstım la, aşağı bakıyorum ya.
Ben şimdi inişten tırsıyorum biliyor musun?
İniş bir şey değil ha, duruyor da.
Olur mu? Ya.
Aa!
Oo.
Aa! Abi altıma ettim var ya.
Nasıldı iniş?
<laughs>
Neyse abi güzeldi değil mi?
Abi çok kötü bir şey, bir daha binmek istiyorum ben.
Ben benimkine bu bileti alanı da sikeyim.
<laughs> Ya daha bir daha çıkacak, bir daha çıkacak.
Sağlam bir yer yok ki tutunacak. Var mı bir yer? Ne?